Ya abi fakirlerin zaten Fakirlerin zaten bu oyunda mısın?
Gameplay.
Bu oyunda oyna.
Amına koyayım şunu.
Bu oyunda oynaması
Kanka ben bilmiyorum. Tuşları unuttum ha.
Hatırlarsın yani.
Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime.
Baba kim döndü?
Bir de Tabs oynuyor.
Bilin bakalım.
Kim? Mauro Icardi.
Go. Come on baby, fuck you.
Aha.
Nasıl koşuluyordu? Nasıl koşuluyordu lan? Nasıl
Sakin olun çocuklar. Sakin olun.
Oğlum adamı sopayla demiyor. Aa.
Timsah'a. Oğlum sakin olur musun dostum?
Amına koyayım hocam.
Ne oluyor?
Ben
geliyorum Allah.
Kafanı sikeyim sen. İçme onu.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var. Tükenip gitmeyen sabrımdan aldırmam.
Lan yapma yapma yapma. Ne oldu lan?
At onu.
Oy! Naza cinler saldırdı. Tövbe estağfurullah.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp.
Ne oldu anlamadım.
Golden Knight.
Oha o ne kanka?
Icardi.
Oo.
Oo.
Ufak. Bu arada şu an sahada ufak. Şu an sahada ufak bir.
Bugün akşam çok az küçük bir sikiş olabilir.
Hayır.
Ee.
Şöyle bir bomba.
Alan daralıyor gençler. Alan daralıyor.
Patladı.
Miraç dönüşünü yaptı.
You are back.
I never left.
Sana üstad muzumu yolladım.
Muzları yollayın. Ateşleyin muzları.
Atmayın. Al şunu.
Oh! Oh! Köpek balığı kimin daha etli olduğunu biliyor.
Vermedim feat, verdim it üstüne yeni hit. Era 7 kapan döndü bankamatiğe, değilsin hasmım. İllegalite adamı böyle sikerler şaşkın. Era 7 CJ drive by sürtüye bye bye tabakta kay kay wow.
Köpek balığı işini biliyor ya.
Oh!
Ay bayıldık.
Oh!
Ne yapıyorsun?
Bırak lan çocuğu.
Kırak.
Gücü çocuğa mı yetiyor lan? He? Oo!
Çocuğa yetti.
Ne oluyor lan?
Yürü git.
Amına kodumun domuzu seni.
ES yedi. Gözlüğü gitti amına koyayım, ES yedi.
Neyse sen orada kal kardeşim.
Bunu bırak. Ya şey şeytanlık gibi duracak.
Sikerim götünü.
Ya buraya kaç.
Şeytan. Lan oğlum. Aa.
Şehit mi? Amına kodum ya.
<laughs> Saraçhane'de neler oluyor?
Kanka adam ya müthiş düşüyor Muhammed.
Çık önümden. Aha. Lan oğlum dur başını al.
Artık güç benim.
Ben kaçınılmazım.
Oha.
Ya. Oğlum hayır hayır hayır. Bana var.
Ya bırak.
Kerem'e bak Kerem'e.
Yine ananı
Kerem süzgeçle eledi beni oradan. Şimdi
Ne eliyor?
ya.
Oğlum oha nasıl oldu ya?
Azdım.
o Enes gibiyiz.
Amına kodum piçi.
Ah!
Kutuyu koydum üstüne.
Çok azdım, çok. Çok azdım.
Senin ben anan.
Oh!
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek.
Ama nasıl deniz?
Hold shift space.
R2 miydi?
Gençler selamun aleyküm. Hop hop.
Birebir baktım ha.
Oğlum şu muzlara atma.
Aa! Ee.
Oo! Neler oluyor?
Anlamam.
Saraçhane'de neler oluyor?
Ben seni oraya atayım.
Aa!
Amına.
Ah!
Oğlum boğularak öldü.
Oh!
Aa!
Ah!
One versus one. Fight.
Ah! Çok yoruldum evlat.
Gene son anda kurtuldum. <laughs> Gene son anda kurtuldum.
Tüberkülosis.
Sahaya yabancı madde girdi. O da hemen.
Ayağım kaydı ya Johnny. Anlarsın ya. Uyan. Ay hayır.
Aha.
Ay.
Oh. Beni aldı işte çocuk, beni kıyıdan aldı.
Ananı.
Beni kıyıdan
Hayır ya. Hayır olamaz.
Aa tutundu.
Olamaz. Ölmeyeceğim. Hayır ya. Köpek domuz ya.
Ya sen niye sadece bana vuruyorsun? Adamlar orada bayılmış atsana ya.
Oğlum sen yabancı maddesi şu an 1v1 öldün.
Ah! Ah!
Ölüyorum.
Bombayı imha edin.
Ah!
Al bombayı.
Amına koyayım.
Atmayın lan, atmayın, atmayın.
Karaktersizsiniz oğlum böyle. Bak işte ne oldu? Veled'in tekisiniz.
Amına.
Oo! Dostum bu çok iyiydi.
Hiçbir kediye biat ettirdi.
Gel buraya gel.
Hop pazar.
Ya dur.
Kız bırak lan çocuğu. Arabayı bırak lan. Arabayı bırak. <laughs>
Bırak çocuğu hayır.
Al Kerem, o senin olsun, bu benim.
Bırak artık.
Tamam mı?
Selim iyisin dostum, iyisin.
<laughs>
Tamam mı dostum?
Lan kurtardım oğlum.
İyiyim dostum, tabii iyiyim.
Arthur'a bunu yapar mısın lan sen? He? Uza.
Oo.
<laughs>
Ben Kerem'e yemek verdim beyler.
Yerde sürünerek geliyorum.
Kerem benim askerim.
Lan oğlum vur artık şuna.
Oğlum.
Kerem döv adamları dostum.
Selim bir vuramadım. Ananı sikeyim.
Evet. Hacı'nın şalgamları vardı.
Oo!
Amına kodumun adamları. Hacı'nın çalgısı götü değil.
Hadi ya.
Ya yapma ya, şerefsize bak.
Üzerime titreyen birçok sözüm var, beni bekleyen.
Ne kadar gerizekalı oynuyor.
Ya sen tam şerefsizsin ya.
Karaktersizsiniz oğlum böyle. Bak işte ne oldu? Veled'in tekisiniz.
At.
Ananı.
Alın bunu çocuklar, alın bunu. Al. Tam kafana sana Noel Baba'dan bir hediye getirdim Kerem.
Ho ho ho. Korktun mu yoksa?
Tam uzmanı.
Oo. Dostum bu çok sertti.
Yerde yatan sincaba vuran.
Oo.
Lan bombalara bak. Tam olduğunu görebiliyorum minik çocuk.
Oo. Dostum bu çok havalıydı. Hop. Hop. Baba geri döndü.
İçimde bir yerdesin, bir yerde.
Alan genişletme. Sonsuz yarak saldırısı. Al.
Hayır, bombaların tanrısı Kerem Bat.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var, beni bekleyen ne çok hırsın var, tükenip gitmeyen sabrımdan aldırmam.
Ben loot istiyorum.
Lan bomba çıktı.
Ya yine bak, yine duvarı tutuyor. Benim sen mal ya.
Allah!
<laughs> Kerem sen, Selim sen o yemeği ye, bunları döv.
Güç bende. Güç bende. Güç bende. Herkesi sikeceğim. Herkesi.
Lan güç aşağı.
Oh. Oh.
Amına kodumunun seni.
Bizlere daralma kalender olur. Hislere bir yanda bir yanda gol, bir de itlere pislere çakalda bul. Terapistlere benzedim randevu.
Döndüm Dutch. I'm alive. Oh. Oğlum. <laughs> I'm survivor ama. Oh.
Batu nereden
Uçuru bırak evlat.
I'm Seytanbaşı. Evet. Ben Seytanbaşıyım evlat. Ben Seytanbaşıyım san.
Siktir git lan.
Ananın amına koyayım.
Şeytan başı ama.
Atmayın la, atmayın la. Oo. <laughs>
Ya ben destek
Kan aa.
Destek olmadı bu arada.
Ne maç oldu bu?
Bunun da içi var.
Aa! Evlat uyan.
O zaman birbirinize atmalısınız.
Uyanmalısın evlat. Sakın ölmeyeceksin. Köpek balıkları gelmeyecek.
Bizim ilaç.
Ben geldim çocuklar,
Lan bırak.
Ölmeyeceğim.
sakin olun. Ben buradayım.
Gerizekalı kendisi.
Oh!
Onun
Oh!
biri garanti kazanacak ya var ya.
Ananı götünü sikeyim. Uyan ne olur uyan. Artık uyanmalısın. Uyanmanın tam vakti.
Kanka senin gördüğün şans kanka.
Uyanmanın tam vakti.
Allah.
Ah!
Artık sözümü kullanmanın vakti geldi.
Evet. Oh!
Bomba.
Koma düştü.
Bombaların tanrısı Kerem
Allah
Ah!
Batı bomba.
be.
Köpek balığı ona git. Ona git. İşte bu. İşte bu.
Bana git.
Te amo Burga, te amo. Te amo Burga, te amo. Seni çok seviyorum lan. Orospu çocuğu.
Ben sana nasıl uyduysam.
Ana
Kudum Selim
Oo, içivan.
vatanımıza döndük. İçibanımıza. Burası bizim ana vatan.
Anam içivanı içivan.
Burada üstünlüğümü göstereceğim. Burada üstünlüğümü göstereceğim galiba.
Ana vatan. Çift tık Selim, çift tık sağ değil.
Kanka Selim AFK'ya da mı saldırılır ya? Naza bak ölüme yumruk atıyor.
Muhammed sen niye benim elimi tuttun orada kanka?
Deneyeceğim.
Niye benim elimi tuttun?
Kanka ne bileyim ya, bende bazen oluyor şeyler.
<laughs>
Genelde buralarda hep kadın resimleri olur da sende hep zenci zenci erkekler var burada. Sen body sporuyla mı uğraşıyorsun?
Yok. Ben direktman bodycilerin kendisini.
Kanka ne bileyim ya, bende bazen oluyor şeyler. Oğlum ayıp lan.
Ne oldu?
Atmayı denedim.
Bunu bırak. Lan nasıl bayılmadın?
<laughs> İkisi de benim damar.
Sihirbaz böyle koşabilen. Oh evet. Naz bırak beni. Çok iyiyim hadi.
Kerem Batı'nın ulu bombası herkesi imha edecek.
Naz oğlum Selim öldüyse efsane bir hareket olur lan. Ölmemiş.
Tabii oğlum, tabii öldüm.
Ananın amına koyayım ya.
Mı?
Abi şut
Kaçlar.
Hop hop onu yapamazsın dostum götte pompa varken dostum.
çektim ya.
Uyan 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 ananın amına koyayım uyan. Uyan. Hop. Ananı sikerim, hangi orospu attı onu?
Hop oğlum damar üstüne
Aldı şunu, durdur şunu,
Ya.
O hiçbir şey yapamaz.
dur dur dur.
Durduruyorum.
Benim hızıma yetişemez.
Bırak beni döneyim ya.
Oo.
Oh, <laughs> Ahmet'i bayıldım yanlış.
<laughs>
Ne oluyor oğlum? Bir şeyler var oyunda.
Yalnız hayır.
Gör.
Bırak.
Ölmeyeceğim. I will survive. Oh.
Ah!
Ah!
Enerjim bitti kanka. Hep şans.
I will nigger.
Zeus, your son has returned. Ah!
Oğlum abi şansımız.
Buradan da sağ çıkar mıyız lan?
Ben tekme atacağım.
Buradan da sağ çıkar mıyız?
Çıkarttım seni bombayla. Bombayla beraber.
Bu sefer içmeyeceksin. Kim içiyor onu? İçmeyin evlat.
Yeah.
Allah belanı vermesin.
Damar gel buraya. Buri buri.
Amına kodum onu içirmem sana.
Oo! İçki işte içki. Durdur onu.
İç.
Yeah.
Allah belanı ver.
Damar gel buraya.
Aa!
Bırakın artık beni.
O bizi sikerim şu fırsattan istifade.
I'm invincible.
Sikerim seni. Al.
Güzelsin. <laughs> Oğlum ben bunu video koyamam buraları. Tövbe.
Bırak.
Sıkıntı yani.
Ben niye
Bunu almaya çalışma.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Big ass power.
Ben de kadına vurma.
<laughs> Lan bayağına vuruyor lan.
<laughs>
Paşa, biri kapının orada kadını dövüyor oğlum.
Hop hop sakin dostum. Burada bir sincap var.
Naza pompayı taktım.
Halledeceğim.
Ne?
<laughs>
Ah!
Uf!
Az çıkamayacaksın evlat.
Evlat kılıcımı kullandırmadılar.
Oğlum ayıp değil mi lan?
He.
Sen kimsin geliyor lan?
Uzaktan kullanmaman gerekiyordu.
Selim ne dediğini duydun mu? Sana racon koyuyor burada.
Sikecek evlat.
Bu kim lan bu çocuk lan? O çocuk Friend Pass'le geliyor oğlum. Senin bu fukaraya haddini bildirmen lazım.
İllegalite adamı böyle sikerler şaşkın. Era 7 CJ drive by sürtüye bye bye tabakta kay kay wow.
Dur dur dur, onun götüne pompa yapacağım. Ben pompayı niye alamıyorum?
Oh, Naz bana
Ya ne yapıyorsun amına
Al artık
haddini bildir.
koyayım ya?
sikeceğim amına kodum pompasını al ya. Ay çık önümden.
Pompa okey. <laughs> Adamı taktı o.
Taşı Naz taşı taşımaya çalışıyor.
Çık önümden, yok kimseye takmadım. Geliyorum.
Oy!
Nasıl olacak nani?
Aa! Naz ne yaptın?
Ya.
Oğlum Naz'ın bayılacağını beklemiyordum. <laughs> Ya mal Naz.
XE.
Ya sikerim kanka böyle oyunu ben.
Mal Naz.
Niye böyle mal mal ölüyorum lan?
Abi Selim var ya, Kerem'in mal kazançları gibi aynı kaybediyor.
Ya Naz kolunun böyle protez tırnaklarıyla vuruyor.
Ah! Ananın amına koyayım.
Bana bayılıyorum ben.
Ben kimseye atmadım. Atan var gevurdur amına koyayım ya.
Karaktersizsiniz oğlum böyle. Bak işte ne oldu? Veledin tekisiniz.
Evet atmadım.
Siktir ben de atmıyorum.
Böyle orospuluk olmaz olsun.
Ben de atmadım.
Ben Selim'i bayıltmayacaktım.
Kanka bu saatten sonra atman gerekiyor. Bir dakika kalmış.
Ben her türlü yolda düştüm. Her türlü yoldan düştüm.
Ya Rabbi.
Ne ne?
Oh! Oh!
Lan?
The Box öldüm. Gazdayım.
Sen ne yaptın?
Ah!
Sen ne yaptın?
<laughs> Bir saat sikeceğim buraya kadar.
Amına kodumun timsahı seni.
Ama ölmeyeceğim.
Ben ona balık atacağım.
Amına kodumun unicorn.
Uyanırsa balık atacağım o gevura. Geldi, geldi. Aferin.
Yat aşağı lan.
Naz Selim'i mi atmaya çalışıyorsun? İlk test Selim'in üstünde mi?
Sen onu geri ver. Onu geri.
Amına kodum timsah. Gel buraya.
Sakin, sakin.
Abi timsaha karşı şiddet var.
Çocuklar, sakin. Sakin oğlum, sakin ol lan. Şşş, sakin kardeşim, sen de bir sakin kedicik.
Aa, yandan yedik bir de.
Canım benim.
Selim diyor ki eskiden bir ilahtım.
Şimdi tutsak oldum.
Şimdi tutsak oldum.
Şimdi tutsak oldum.
Nefes alışa bak, domuz gibi nefes alma lan.
Sonra iki Siyonist kaldı, bir tane Müslüman.
Oğlum.
Dört yanım ihanet, dört yanım yalan. Geçmemiş bu kış, gelmemiş bahar.
Ya.
Ay.
Öldü. Hayır, özür dilerim.
Kanka yere kafamı çarparak ölüyorum. Bak bu
Lan o ne oluyor?
At onu.
Oh.
<laughs> Miraç'a bak, elinde Siyonist savar var.
At bunu.
Kim bile. Ölümü arzuluyorsun galiba Selim.
Oo.
Aa.
<laughs>
Adamım o nereden çıktı?
<laughs> Siyonist savar hedefini şaştı.
Of.
Aa. Beni atmaya çalıştın evlat.
Bomba.
Uzun sürüyor ya.
Ya tamam uzun sürsün bırak.
Bu gücün sahibi kimse olmamalı.
Hayır. Kirpi.
Aa.
Bir daha, bir daha evlat. Yapabilirsin kirpi. You can do it.
Ya Selim rastgele attın uçtum ya.
Ah.
Oh uçtum. Lan nereye uçtum?
İşte bu.
Ya benim can mal olmuş.
İşte bu. İşte bu. Gel buraya evlat. Gel buraya.
Ay.
Ah! Olmadı.
Ya heavy 50'ye geldi.
Hayır, hayır evlat, bunu yapma bana. Ben de Müslümanım. Okudum çocuğu diye bir. Ya Naz ne yapıyorsun amına koyayım? Naz'a mı? Naz yapma bunu. Uyan uyan uyan. Uyan.
Hayır.
Baba. Baba.
Ya öldüm ya.
Baba.
Öldüm ya.
Öldüm ya. <laughs> Naz pardon. Güç bende. Güç bende. Ah, hayır hayır.
İlginç çıkar.
Hayır hayır olamaz. Bombalar benim üstümde.
Ne bu? Uy!
Selim ne oluyor?
İllegalite adımı böyle sikerler şaş. Era 7 CJ drive by sürtüye bye bye tabakta kay kay wow.
<laughs> İnanamıyorum evlat. Bu çok big bir moment'tı. Oh, bok yedi bir de.
Böyle işaret.
Nasıl yaşıyor hala? Bu çocuk hala nasıl yaşıyor?
Ben ölmem amına koyayım.
Ananı sikim, o ne öyle lollipop almış eline. Selim kaçsa. Selim beni öldürmeye çalışma, kaçman lazım.
Gerizekalı.
Oğlum sen de eskiden var ya Selim 5 saniyede kalkıyordu 5.
Abi Prime Selim, Prime Selim.
Müslümanlara bir hediye yolladım.
Hayır.
Sana be. Bekle ben vereceğim kardeşim. Naz beni sal, adama yayın vereceğim. Beni bir salın, yayın veriyorum.
Lan sen niye bayılmıyorsun? Sikerim şimdi.
Lan oğlum geldin mi sen? Hayır.
Amına kodum seni.
Kaymam oğlum ya.
Dindeki hasta yer yok abi.
<laughs> Aa, uyan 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 uyan.
Siyonist var devrede. Siyonist savar geliyor.
Gel kapışalım evlat. Gel kapışalım he. Gel lan sen de. Hepiniz gelin lan. Hepiniz geleceksiniz oğlum. Gel buraya. Müslümanın gücü burada. Yat aşağı yat. Yat bir daha görmeyeyim karakterini lan senin. Sen de gel lan. İnek.
Ben de bomba attım. Beni de uyandırma.
<laughs> Oha Selim üzüldüm lan. Nozla bor. Naz bırak. Bırak artık. İnek ölmen lazım inek. Geber artık. Selim koştu yumruğa oturdu.
O şişenin sahibi ben olacağım.
Hayır ben içeceğim onu. Onu ben içeceğim. O içecek benim hakkım.
Onu atamazsın.
<laughs> Dinozor değil o.
Amına kodumun tisma seni.
Yat lan sen. Ay bu da yattı.
Nişan alıyorum.
Ay bu da. Ay ananı ama. Nasıl koşuyorum öyle? Tazı gibiyim tazı.
Lan sal beni.
Tazı gibiyim. Of, ayağına oturdum. Uyan evlat.
Hadi.
Uyanmanın vakti geldi.
Abu. Ya Naz!
Uyan.
Şerefsiz.
Uyanacaksın.
Lan sal beni.
Bunu yapamazsın. Uyanman lazım.
Ya amına koyayım.
Bu orospun... Çık çık çık. <laughs> Olmadı.
Atamadım.
Güç bende. Ananın amına koyayım ya.
Zınk.
Hayır olamaz evlat. Ben yine mi bayıldım? Vay.
Zınk Allah.
Hay ananı sikeyim.
Oh my god.
Oğlum 10 kez bayıldım lan.
Vuruyorum gerçekten bir bok olmuyor. Ben vuruyorum bir bok olmuyor. Seri bir bug var bu işte.
Seyit Onbaşı geri döndü. Is coming.
0
Seyit Onbaşı is coming.
Ah. Oğlum bu nasıl çıktı?
Seyit is coming. Seyit is coming.
Ya biliyordum ya.
Seyit is coming. Ananı.
Ne ara bu duruma düştük, saftı gönlüm çabuk kaçtı elimden. Boşa geçti gördüm ömrümden çaldığım o günler. Kırıkları vardır elbet, yaşamın bir parçasıydı her şey. Umut edip anılar.